Bu robot süpürge çok akıllı. Teyze, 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 teyze.
Bizi biraz inceleyelim.
Teyze, sana bir şey sorabilir miyim lütfen?
Sor.
Onun şarjı var mı? Var mı? Var mı?
MrCep Medya'dan herkese merhabalar. Yine bir tanıtım videosu ile karşınızdayız. Artık günümüzde hiçbir şeye zaman yetmiyor. Zamandan kâr etmek için hayatımıza akıllı cihazlar alıyoruz. Son yıllardaki en büyük yeniliklerden bir tanesi robot süpürgeler. Gerçekten hayatımıza büyük bir kolaylık sağlıyor. Siz diğer işlerinizi yaparken o evi silip süpürüyor. Evcil hayvan besleyenler için de büyük bir kolaylık sağlıyor. Bugün de sizlere Kyvol Cybovac E31 akıllı robot süpürgeyi tanıtacağım. Birazdan kutu açılımını yapıp deneyimleyeceğiz. Yeğenim Aslan da kutu açılımında bize yardımcı olacak. Evet, şimdi Kyvol Cybovac nasıl bir robot süpürge ve kutuda ne var hep beraber bakalım. Ve kutumuz karşımızda. İlk olarak bir karton koruma çıkıyor. Bunu kenara kaldıralım. Başlatırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini gösteren bir kılavuz içinden çıkıyor.
Bir şey sorabilir miyim lütfen?
Sor.
Robot süpürge ıslakları süpürür mü?
Islak yerleri süpürmesek daha güzel olur.
Evet, bir şey de vursak daha güzel olurdu.
Ve içerisinden bizlerin asla bakmadığı ancak çok zor durumda kalırsak baktığımız kullanım kılavuzu çıkıyor.
Aa, teyzenin içine mi sokacağız?
Ve su haznesi, ayrıca mop kısmının bulunduğu parça. Mikrofiber bezden bir mop bulunuyor. Süpürdükten sonra silmeye yarayan bir kısım burası.
Aa teyze, bu neymiş? Bu ne?
Bu da şarj ünitesi.
Aa, bilmiyorum ya.
Robotumuz temizliğini bitirdikten sonra gelip bu şarj ünitesine oturuyor. Kutunun içerisinden bir adet de yedek filtre çıkıyor. Aslan robotu çalıştırmak için çok sabırsızlanıyor şu an. Kutumuzun içerisinden bir adet manyetik bant çıkıyor. Bu manyetik bandı süpürgemizin girmesini istemediğimiz yerlere çekiyoruz. Ve manyetik bantları yapıştırmak için çift taraflı bant çıkıyor.
Bu robot süpürge kırılınca mı yapacağız bunu?
Evet, kurulunca takacağız bunu.
Ya da kırılmasını istemiyorum mu?
<laughs> Kurulduktan sonra takacağız bunu. Gitmesini istemediğimiz yerlere çekeceğiz.
Ama su dökülürse de teyze. Ne olacak?
Onları sonra deneyimleyeceğiz beraber.
Teyze bana gol oluyor mu?
Kutudan bir tane de kumanda çıkıyor. Eğer uygulamayla uğraşmak istemiyorum derseniz robot süpürgenizi bu kumanda ile çalıştırabilirsiniz.
Teyze, versene. Aa teyze, bilmiyorum kumanda oldu. Ben öyle satayım onu.
Bir tane de adaptör çıkıyor.
Cam var. Ne yapıyor bu cam?
Ekran hocam değil.
Ekran. Ne yapıyor biliyoruz?
Evet. O ekrandan göstergeleri görüyoruz.
Böyle mi görüyoruz?
Yedek bir mop çıkıyor. Bu da çoğu makinede bulunmayan bir şey.
Ona ne yapacakmış bizim? Aa, o ne? Bunu ben de
Aslan çok meraklı. Evet.
saçımı tarıyorum teyze.
Bunlar da kenarları temizlemeye yarayan fırçalar. Köşeleri bu fırçalar ile süpürüyor. Bir tane kullanmak için bir tane de yedek fırça koymuşlar. Süpürgedeki tozları temizleyecek fırçayı ise Aslan size gösterecek.
Böyle süpürge, robot süpürgeyi temizlemek için, taramak için.
Evet. Aferin sana.
Öğrenmişim. Öğrenmişim.
Öğrenmişsin tabii ki.
Teyze. Teyze.
Süpürgemizi biraz inceleyelim efendim.
Teyze. Çalıştırmadan önce onu temizleyelim değil mi?
Tamam ama şu an çalıştırmayacağız. Ben bir anlatayım süpürgeyi, tamam mı?
Sonra da temizleyeceğiz, sonra çalıştıracağız.
Tamam. Evet. Ve Aslan'ın da çok merak ettiği süpürgemizi yakından tanıyacak olursak dış yüzeyi temperli cam. Üst yüzeyinde açma kapama düğmesi ve Wi-Fi göstergesi var. Ön kısmında sensörlerin bulunduğu kısımlar var. Sağa sola çarpmamasını ve yönünü bulmasını sağlıyor. Burada toz haznesinin olduğu kısım var. Bu da ana fırçamız. Süpürdüğü tozları toz haznesine gönderiyor. Süpürgeyi şimdi şarja takacağım. Daha sonra da nasıl çalıştığını hep beraber izleyelim. Kyvol kurulum kitapçığındaki QR kodunu kullanabilirsiniz. Kyvol Cybovac E31 robot süpürgenin tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Evimizi gerçekten tertemiz yapıyor. Sormak istediğiniz sorular varsa aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz ya da bize Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bakalım.